Veda haccı için yola koyulmuşlardı. Kalabalığın arasında Peygamberimizin sevgili eşleri de vardı. Kadınları taşıyan develer adeta kendilerini yönlendiren Enceşe'nin güzel sesine adımlarını uyduruyorlardı. Habeş asıllı bir zenci olan Enceşe, kutlu yolculuğun coşkusu ile şiirler okuyor, nameleri develeri coşturuyorken dinleyenleri de mest ediyordu. Ama bu kadar ritim ve heyecan develeri hızlandırmış ve sarsıntıları hanımları rahatsız eder hale gelmişti. Peygamberimiz endişelendi ve her zamanki nezaketiyle Enceşe'ye seslenerek "Enceşe, aman sakin ol, kristallere dikkat et" diye uyardı. Peygamberimizin sevgili eşleri başta olmak üzere develer üzerinde yolculuk yapan hanımlar için kavarir yani cam veya kristal benzetmesini kullanması, kadınların ince ve hassas yapılarına bir işaret olduğu kadar onların kıymet ve değerlerine de bir ima idi. O esnada Peygamberimizin bu sözünü işiten ashab-ı kiramdan birisi, Allah'ın Resulü öyle bir kelime söyledi ki şayet bunu birimiz söylemiş olsa diğerleri onu ayıplardı demekten kendini alamamıştı. Zira kadına sıradan bir eşya kadar bile değer vermeyen bir cahiliye anlayışından gelen bazı kimseler Müslüman olduktan sonra bile hala böyle zarif, saygın ve kıymetli bir bakışla yapılan değerlendirmeye şaşıyorlardı. Sevgili Peygamberimiz iyi huylu, geçim ehli, erdemli bir kadının dünyanın en hayırlı varlığı olduğunu ifade etmiştir. Kadınlar ve erkekler Allah katında değerlerini cinsiyetleri, ırkları ya da renkleriyle değil, ancak takvaları ile kazanırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara karşı daima adalet, saygı, merhamet ve zarafetle davranmamızı tavsiye etmiştir.